Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman ARSLANTAŞ'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, bugünkü dersimiz inşallah Rahman Bakara suresinin yüz kırk beşinci ayet-i kerimesinden itibaren olacak ki, Bakara suresi adını altmış yedi ila yetmiş birinci ayetler arasında anlatılan bir ineğin yani Bakara'nın kurban edilişiyle ilgili ilginç ve ibret verici bir kıssadan almıştır diyor idik. Ve özellikle Medine'ye hicretten sonra indirilmeye başlamış olan bu sure-i cellemiz, oluşturulmak istenen İslam toplumunun bütün yönleriyle ve karşılaşacağı sorunların teker teker çözümüyle ilgili hukuki düzenlemelere yer vermiştir. Cem'an iki yüz seksen altı ayetten müteşekkildir diyor idik. Ve ilk ayetlerimiz Elif, Lam, Mim diye başlayıp kitabın tarifini yaptıktan sonra onun muttakiler için yol gösterici olduğunu beyan ediyor. Üç ayetle müminlerin özellikleri, iki ayetle kafirlerin özellikleri ve on üç ayette de ne yapıyor? Münafıklar denen o üç zümreyi izah ediyor. Ve sonra hitap yirmi birinci ayetimizde ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin. Yani itaatinizi, sevginizi, ummanızı, korkmanızı, duanızı, adak ve kurbanınızı bir olan Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine göre tahsis edin ki, yani la ilahe deyip ondan sonra illa Allah demek suretiyle Allah var, hükmü var, değer ölçüsü var dercesine ona tabi olun ki korunabilirsiniz. Hem dünyada hem de ahirette korunabilirsiniz diye beyan ettikten sonra o Allah'ın o kendisine kulluk için yarattığı insanla ilgili nasıl yeryüzünü döşek, gökyüzünü de kubbe halinde meczettiğini, döşediğini beyan ediyor ve daha sonraki ayetlerimizde hani ben bir zamanlar meleklere biz yeryüzünde bir halife yaratacağım diye o insanın nasıl halife kılındığını, yeryüzünde Allah'ın temsilcisi olduğunu beyan eden ayetler geliyor. Ve kırk birinci ve kırkıncı ayetimizden sonra ise yüz yirmi ayetle İsrail oğullarının özellikleri teker teker anlatılıyor. Nasıl peygamberlerini öldürdüklerini, nasıl yalanladıklarını, nasıl sözlerinden rücu ettiklerini teker teker beyan ettikten sonra Allahü Teala onların elinden tabiri caizse kendi kıbleleri olan ve onunla övündükleri o kıblelerin, kıblenin nasıl elinden alınıp da Mescid-i Aksa yerine Mescid-i Haram'a çevrildiğini beyan eden yüz kırk dördüncü ayetimizle ne yapmıştık? Noktayı koymuş idik. Ve o kıblenin tahvilinde şuna işaret ediliyordu özellikle. Diyor ki bununla öyle bir hal alıyor ki artık Sizin o kıble olayınız veya sizin merkezilik olayınız bitiyor. İbrahim Aleyhisselam'ın iki olan, iki oğlu olan İsmail ve İshak'tan, yani İshak soyundan gelen peygamberlik silsilesi bitiyor. Bundan sonraki aşama ise neresidir? Mescid-i Haram'ın olduğu, İsmail Aleyhisselam'ın yerleştiği İsmail soyuna bu iş intikal etmiştir denmiş oluyor. Ve bu kıblenin tahviliyle de şu işaret verilmiş olunuyor özellikle: Mekke'nin fethedileceği ve orada fethedilen Mekke'de de o putların, üç yüz altmış tane putun orada barınamayacağı, orada bulunamayacağının işaret, belirti, alamet ve haberini ne yapmış oluyor? Allahü Teala bu şekilde vermiş oluyor. Ve geçmiş ayetimizdeki özellikle yüz kırk birinci ayetimizde bunlar gelip geçmiş bir ümmettir. Kendi kazandıkları kendilerine, sizin kazandığınız ise size aittir. Onların yapmış olduklarından siz sorulmayacaksınız diye beyan ettikten sonra ki bu ayet-i kerimeyle özellikle Kur'an-ı Kerim'in birinci cüz'ü tamamlanmış oluyor. Ve bu ilk cüzde umumiyetle kitap ehlinin ve bilhassa Yahudilerin İslam dini ve İslam cemaati karşısındaki menfi tutumları üzerinde durulmaktadır. Ve İslam akaidine karşı giriştikleri mücadeleler, çelişkili, akıl ve mantığa sığmayan dini yaşayışları kıssalar halinde anlatılmak suretiyle ibret almaları ve sonra da hak yola girmeleri istenmiştir. Yani hem onlar uyarılmış hem de bize bak onlar gibi olmayın denmiştir. Fakat Yahudilere yöneltilen hitaplar Yahudilerden çok Müslümanlar için bir hidayet kaynağı olmuş. Yahudilerin inanç tarihinden nakledilen kıssalarda yine Müslümanlar için ibret sahneleri vücuda getirmiştir diyoruz. Ve bu şekilde ilk bölümlere girdikten sonra Allahü Teala yüz kırk beşinci ayetimizden itibaren diyor ki, hitap dönüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki, ey Muhammed, gerçi sen kitap verilenlere bütün delilleri ve mucizeleri göstermiş olsan bile yine de onlar inkarda diretirler. Yani senin kıblene yönelmezler. Yani o halde batıl da direnen bu inkarcılar karşısında sen de onların kıblesine asla yönelmeyeceksin. Yani onlar senin nasıl kıblene yönelmiyorsa sen de onların kıblesine yönelmeyeceksin. Bu ne demek? Yani sen beynini, düşünceni, yapını Yaşantını kesinlikle onların ideolojileri çerçevesinde, onların meydana getirmiş oldukları o hurafe ve bid'at dolu yapı çerçevesinde, yani bütün izimlere, insan aklından çıkmış ve insanın bir araya getirip anayasa dediği, hukuk dediği, nizam dediği, adına ne dersen de, demokraside, laizmde, hangi sistemi koyarsan koy, komünizmde fark etmez, o izimli olan bütün sistemleri ne yapıyorsun? Reddediyorsun ve kesinlikle onların kıblesine, onların düşünce yapısına, onların yaşantı stiline uymayacaksın. Zaten onlar da birbirlerinin kıblesine yönelmezler. Yani sen onları bir sanırsın ama onlar da kesinlikle bir arada değildir. Bakarsın Yahudiler arasında müthiş bir şekilde aralarında ayrılık vardır, gayrılık vardır, üstünlük mesafesi vardır. Bakarsın Hristiyanlar arasında birbirlerini tekfir ederler, kafir ilan ederler. Ve o papalığın hakim olduğu kilise diğerlerini kafir ilan ettiği için aforoz eder, dinden çıkartır, gerekirse öldürür, gerekirse çarmıha gerer. Ortodoks ayrıdır, Katolik ayrıdır, Protestan ayrıdır vesaire gibi her birisi ayrı bir dinmiş gibi mütalaa ederler. Birbirlerine normalde tahammülleri yoktur. Ki zira her birinin kıblesi aslında kendi çıkarlarından, arzu ve heveslerinden başka bir şey de değildir. Sanma ki onların bir temeli var, bir tabanı var, belirli bir inancı ve ideolojisi var ve dava için mücadele ettiklerini sanma. Her biri heva ve heves çerçevesinde bir ideoloji tesis etmiştir. Ey Peygamber! Sana bu Kur'an aracılığıyla gerçek ilim geldikten sonra yine de onların arzu ve heveslerine uyacak olur isen, yemin olsun ki o takdirde sen zalimlerden biri olursun. Yani sen de kurtulamazsın bu işten. Sen de zalimlerden biri olursun diye bırak bizi, peygamberimizi dahi ne yapan? Uyaran, ikaz eden ayet geliyor. Ve bu durumda kendini Allah'ın gazabından kurtaracak ne bir sığınak bulabilirsin ne de bir yardımcı bulabilirsin. Onların ellerinde yeterli delil olmadığı için son peygamberi inkar ettiklerini sanma. Yani onların inkarlarını ellerinde delil yoktur diye inkar noktasında değil, kendilerine kitap verdiklerimiz, yani Yahudi ve Hristiyan bilginleri kıblenin değiştirilmesine yönelik Allah'tan geldiğini, yani bu emrin Allah'tan geldiğini ve bu emre muhatap olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hak peygamber olduğunu pek âlâ bilirler.
Öyle bir bilgi ki bu, onu kendi öz evlatlarını tanıdıkları gibi tanırlar. Fakat yine de içlerinden bir kısmı kıskançlık ve bencillikleri yüzünden gerçeği bile bile gizlerler. Niye? Öz evladını tanır, hatta öz evladından daha iyi tanır. Çünkü öz evladını mümkün ki hanımı bir yerden kapmış olabilir. Onda hile söz konusu. Ama bunda en ufak bir şüphe söz konusu değil. Bunu bildikleri halde bile bile inkar ederler. Oysa inkarcılar ne derlerse desinler, yüz kırk yedinci ayetimizde, gerçek sizden veya onlardan kaynaklanan kuruntu ve iddialar değil, Rabbinden gelendir. Ve Rabbinden sana hakikatin ta kendisi olan bu Kur'an gelmiştir. O halde sakın şüpheye kapılanlardan olma. Yani inkarcıların körükledikleri fitnelerle, yanıltıcı yorumlar ve asılsız söylentilerle oyalanma. Onların aldatıcı propagandalarına kulak asmadan kendi yolunda kararlılıkla ilerlemeye devam et. Yani onların en ufak bir şekilde sana yapmış oldukları saldırılar, muarızlıklara iltifat etme. Yoluna devam et. Unutma ki yüz kırk sekizinci ayetimizde her toplumun yöneldiği bir kıblesi vardır. Yani hayata yön veren, değer yargılarını oluşturan bir inanç sistemi vardır. Bazen dar olan gruplara bakıyorsun, adamın bir dünyası var, beslendiği bir kaynak var. Hiç açmamış ufkunu. Veya bir sanatkara bakıyorsun, belirli bir stilde adam o işi götürüyor. Hiç yeniliklere ayak uydurmuyor. Ki şu anki teknoloji çağına bir bakıyorsun, durmadan her şey gelişiyor. Yani adam motorcu ama yeni sisteme adapte olamıyor. Müthiş sanatkar ama eski stilden gidiyor. Kara düzen gidiyor tabiri caizse. O nedir? Ancak eskiler bittiği an onun da işi biter. Ama teknolojiye ayak uyduran, yeniliklere ayak uyduran, ufku geniş olan ise ne yapar? İstidadı geniş olan manasındadır. O halde Allah'a kulluk noktasında yapabileceğinizin en iyisini, en güzelini yapmaya çalışmak suretiyle hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Unutmayın, her nerede olursanız olun Allah hesap gününde hepinizi toplayıp bir araya getirecektir. Yani bunun kaçarı yok. Kurtarır tarafı yok. Nerede olursanız olun Allahü Teala sizi bir araya getirecektir. Hiç kuşkusuz Allah'ın her şeye gücü yeter.
Kemal sıfatlarına muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah diyoruz yani. İşte Allahü Teala'nın her şeye gücü yeter. Yani görme, duyma, bilme, hissetme, ilim, güç, kudret, yani düşünebildiğimiz, tahayyül edebileceğimiz hangi sıfat var ise onun en üst derecesi kimdedir? Allahü Teala'dadır. Biz ona iman ediyoruz. Evet. Her nereden yola çıkarsan çık. Yani yerin önemi yok. Nereden çıkarsan çık, namaz kılarken yüzünü Mescidül Haram yönüne çevir. Yani önemli olan kıble, yön nedir? Mescidül Haram tarafı. Yani Allah'ın evi, yani Allah'ın dini, yani Allah'ın ahkamı, Allah'ın hukuku. Özellikle hac ve umre olayını gerçekleştirirken tavaf esnasında, tavafa başlarken Bismillahu Allahu Ekber diye bezmi eleste, ruhlar aleminde Allah'a vermiş olduğumuz sözü aynen biz orada ne yapıyoruz? Tavafa başlarken yeniliyoruz. Bismillahu Allahu Ekber diyerek ne yapıyoruz? Tavafımıza başlıyoruz gibi. Kuşkusuz bu emir Rabbinden gelen bir gerçektir. Ve unutmayın ki Allah yaptıklarınızdan da habersiz değildir. Ki kıblenin değişmesi aynı zamanda ilahi mesajı taşıma görevinin el değiştirmesi anlamına gelir. Yani ne demiştik? İbrahim, iki oğlu İsmail, İshak. İshak Mescid-i Aksa'ya yerleşiyor ve bütün peygamberler o soydan. Ve Resul sallallahu aleyhi ve sellem ise İsmail soyundan geliyor ve bugünkü Kabe'nin olduğu yer, yani Mescid-i Haram'ın olduğu yere yerleşiyor ve otomatikman ne yapıyor? Kıblenin değişmesi demek ilahi mesajı taşıma görevinin de el değiştirmesi manasına geliyor ki bu konuda yersiz tartışma ve itirazlara da gerek yoktur. Onun için bakın tekrar tekrar diyoruz ki yüz ellinci ayetimizde her nereden yola çıkarsan çık, namaz kılarken yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Yani ey inananlar, siz nerede ve ne halde olursanız olun, yüzünüzü o yöne çevirin ki insanların size karşı kullanabilecekleri bir delilleri, öne sürebilecekleri bir bahaneleri kalmasın, söz konusu olmasın. Ki bunun için söz ve davranışlarınızın birbiriyle uyumlu olması gerekir. Yani böyle bir şeyin olması, ikna edebilmeniz için öz ve söz derler ya, özle sözün birbirine uygun olması gerekir. Aksi halde Bizzat kendinizin uymadığı bir dine başkalarının inanmasını bekleyemezsiniz. Çünkü böyle bir tutarsızlık İslam'a çağırdığınız insanlara itiraz hakkı verir. Kalpte iz bırakır, şüphe oluşturur. Ancak onlardan zulme saplanmış olanlar başka. Yani adam öylesine azgın, öylesine inatçı ki ne yaparsan yap ikna olmuyor. Ki öyleleri herhangi bir ilahi delil veya gerekçeye dayanmadan hakikati inatla reddeder, sizi, do- sizi de zorbalıkla sindirmeye çalışırlar. Yani işi zora sokarlar. Yani düşüncenin bittiği yerde ne yapar? Hemen zorbalık başlar. Ki onlardan da korkmayın fakat benden. Yani benim emirlerime karşı gelmekten korkun. Ne yapıyorduk? Korkuyla ilgili tevhidi anlatırken itaat, sevgi, umma, korkma. Adak ve kurban diyorduk ya, dua diyorduk ya yedi tane maddeden korkmayla ilgili. Onlardan korkmayın, benden korkun. Ve ben de size verdiğim nimetleri tamamlayayım ve böylece doğru yolu bulabilirsiniz. Evet. Tıpkı İbrahim'in duasında olduğu gibi. Neydi o İbrahim Aleyhisselam'ın duası yüz yirmi dokuzda? Ya Rabbi, neslimden gelecekleri arındır, arındırıp tertemiz kılacak, kendi içlerinden peygamber gönder. Hiç kuşkusuz sen sonsuz kudret ve hikmet sahibisin diye İbrahim Aleyhisselam'ın duasında olduğu gibi diyor olasınız. Ki nitekim yüz elli bir ile yüz elli ikinci ayetlerimizde size kendi içinizden öyle bir peygamber gönderdik ki size ayetlerimizi okuyup tebliğ ediyor. Sizi her türlü şirk ve günah kirlerinden arındırıp tertemiz yapıyor. Size kitabı ve kitaptaki hükümlerin sebep ve amaçlarını da kavramak suretiyle onları hayata uygulama anlamına gelen hikmeti öğretiyor. Yani hem kitabı hem de onun pratize edilmiş yönünü ne yapıyor size? Öğretiyor ve daha da nice bilmediğiniz nice şeyleri size öğretecek. Yani kitap ve hikmetin haricinde de size daha nice bilmediğiniz şeyleri de kimdir? Öğretecek olan Allah'tır. Öyleyse beni anın ki ben de anayım. Yani benimle olan bağınızı hep canlı tutmak suretiyle, ayetlerimi sürekli gündeme getirmek suretiyle beni anın. Yani laf olsun diye anma değil. Yani ne dediğinizi, ne anlama geldiğini ve onun pratize edilmiş yönünü tatbik etmek suretiyle beni anın.
Ben de o zaman ne yapayım? Sizi anayım. Hem dünyada hem de ahirette iyilikler bahşetmek suretiyle sizi anayım. Hem kalbinizde hem de söz ve davranışlarınızla bana şükredin ve sakın bana karşılık da nankörlük etmeyin diye Allahü Teala beyan ettikten sonra işte bunun için diye başlayan yüz elli üç ila yüz elli yedinci ayetlerimiz arasında özellikle cenazelerde hoca efendilerin mütemadiyen okudukları ama mealesef mana ve mahiyetinin çok az anlaşıldığı ve anlatıldığı ayetler manzumesi gelmeye başlıyor. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabrı ve salah diye başlayan, ey inananlar sabırla ve namazla Allah'tan yardım dileyin ayeti. Yani Kur'an'ın ortaya koyduğu kulluk sistemini egemen kılmak için mücadele verirken, yani Kur'an'ın inanç, ibadet ve hukuk sistemi olarak bir bütün olarak itaatte, sevgide, ummada, korkmada, duada, adak ve kurbanda hayata pratize edilmesi manasına gelen kulluk sistemini egemen kılmak için Allah ile aranızdaki irtibatı namazla, duayla, zikirle sürekli canlı tutmaya çalışın. Yani bu kulluk neyle oluyor? Onun bir ritüeli var. Yani imanın şartı ve İslam'ın şartı diyoruz ya, veya otuz iki farz diyoruz ya, veya elli dört farz diyoruz ya, ayetlerden çıkanlar, bunu çoğaltabiliriz. Ne yapıyor? Onunla canlı tutmaya çalışıyor. Ve zorluklar karşısında yılmadan, umudunuzu ve direncinizi kaybetmeden hedefe doğru adım adım ilerleyin ve şunu da asla unutmayın. Allah daima sabredenlerle beraberdir. Yani hele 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 bu sabır olayı şehadetle sonuçlanmışsa ve bu iş şehadetle biten bir sabır ise, evet, ey iman edenler, o zaman Allah yolunda canlarını feda edenleri sıradan ölüler gibi ölü olarak da nitelendirmeyin. Hayır. Aslında onlar sizin bilmediğiniz bir biçimde hem de sonsuz nimetler içerisinde yaşıyorlar. Fakat siz farkında değilsiniz. Hani Yasin suresinde de. Üç peygamber, dördüncü bir yiğit adam ve şehadeti ve neticede diyor ki ah keşke kavmim benim nasıl bir nimetler içerisinde yüzdüğümü, nelerle karşılaştığımı bir görselerdi diyor ya, hani onun gibi. Ki onlar kurtuluşa erdiler. Siz asıl kendi imtihanınızı düşünün.
Yani sen yaşıyorsun güya. O da öldü güya. Bırak onu sen, o kurtuldu. Asıl sen kendini düşün. Andolsun ki sizi bazen çetin korkularla, bazen açlık ve yoksullukla, bazen de servetinizi, sağlığınızı ve ürünlerinizi elinizden almak suretiyle imtihan edeceğiz. Bunlar imtihan maddeleri. Neymiş? Korku, açlık, yoksulluk, servetten ve sağlıktan ve ürünlerden eksiltme. Yani çok kıymetli olan insan açısından gözüken unsurlarla imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Ki o sabırlı müminler başlarına bir imtihan olarak üzücü bir olay geldiği zaman bizler zaten Allah'a aidiz ve nihayetinde hepimiz ona döneceğiz. Ki sahip olduğumuz bütün nimetler bize Allah'ın emanetidir ve istediği zaman elbette geri alacaktır derler. Zaten bu emanetti. Ha bugün ha yarın. Ha uzun süre ha kısa süre der. İşte Rablerinin rahmet, nimet ve bereketleri hep onlarla birliktedir. Doğru yolu bulanlar da ancak onlardır. Evet. Bu şekilde Bakara'nın yüz elli üç ila yüz elli yedinci ayetlerinde müminlerin yani nasıl bir duruş göstereceğini, nasıl sıkıntılar karşısında, yokluk karşısında bir mukavemet göstereceğini beyan ettikten sonra şimdi de en çetin imtihanlar karşısında bile yılmadan, yıkılmadan sabretmesini bilen bir mümin hanımın ibret verici kıssasına kulak verin diyoruz. Ve özellikle bizim hac ve umrede Safa ile Merve arasındaki o say dediğimiz, yani say hareket manasına, taştan su çıkarmak. Bazı insanlar vardır, çok zor şartlar altında meslek edinmiştir. Çok zor şartlar altında mal mülk elde edinmiştir. Kariyer elde etmiştir. Tabiri caizse dişiyle tırnağıyla kazanmıştır. İşte öylesine bir örnek. Kim? Hazreti İbrahim. Allah'ın emri gereğince eşi Hacer'i ıssız Mekke vadisine bırak ve oraya gitmişti. Oraya bırakıyor gidiyor. Kızgın çölde tek başına kalan Hacer, yavrusu İsmail'e su bulabilmek amacıyla Safa ile Merve tepesi arasında defalarca koşuşturmuş. Ve nihayet Allah yerden tatlı, güzel ve özel bir su çıkarmak suretiyle de ona yardım etmişti. Yani hayat vermişti. Su hayattır buyuruyor.
İşte Allah'a olan güven ve umudunu yitirmeden sabırla mücadelenin, yani mücadele etmenin sembolü olan bu fedakar annenin anısına Safa ile Merve arasında say etmek, yani hızlı adımlarla yedi defa gidip gelmek İbrahim Aleyhisselam'dan kalan hac ibadetinin bir bölümü olarak o gün hala uygulanmaktaydı. Yani halen o Arap müşrik toplumu da o uygulamayı ne yapıyorlar? Yerine getiriyorlar. Fakat zamanla müşrikler buna bir takım şirk unsurları katmışlardı ki bu yüzden yaptıkları bütün ibadetlerin mutlaka Kur'an ve sünnet kaynaklı olmasına özen gösteren Müslümanlar bu ibadeti yapıp yapmamakta da mütereddit davranıyor. Tereddüde düşüyorlar. Ve bunun üzerine aşağıdaki ayetler. İnne safa vel mervete min şeairillah diye başlayan ayetler manzumesi gelmeye başlıyor. Kuşkusuz Safa ile Merve Allah'ın emirlerine itaati simgeleyen kutsal alametlerdendir. O halde hac veya umre için Kabe'yi ziyaret edenlerin bunlar arasında say etmesinin hiçbir sakıncası yoktur. Yani bunu müşrikler yapıyor diye bizim yapmamamız diye bir şey söz konusu değildir. Aynen falcılar gibi. Aynen düzenbazlar gibi. Adam bir tane yanlışını sokmak için bin tane doğru söyleyebilir. Nedir o bir yanlışı sokmak için? Onlar yanlış yapıyor diye bizim o doğrumuzdan vazgeçmemiz söz konusu olamaz manasında. Ki bilakis bu farz olmamakla beraber haccın önemli unsurlarındandır. Ve müşriklerin yanlış uygulamaları sizi yanıltmak suretiyle bu ibadetten alıkoymasın. Zira her kim yapmakla yükümlü olmadığı halde fazladan bir iyilik yaparsa bunun mükafatını elbette görecektir. Çünkü Allah bütün iyiliklerin karşılığını verendir ve her şeyi en ince ayrıntısıyla da bilendir diyoruz. Evet. Ve daha sonraki ayetlerimizde işte Allah'tan gelen hakikati gizleyen, sözde din alimlerine gelince diye başlayan ayetlerimizle, yani yüz elli dokuzuncu ayetimizle göndermiş olduğumuz apaçık belgeleri ve hidayeti kitaplarda bir biçimde insanlara açıkça bildirmemize rağmen gizleyenler var ya diye başlayan ayetlerle ne yapıyor? Özellikle hem Yahudilere hem Hristiyanlara, evet dolayısıyla da aynen bize de hitap etmek suretiyle kitabın tahrif edilmemesi, nasıl anlaşılıyorsa öyle nakledilmesi gerektiği noktasındaki beyan eden, uyaran ayetlerden devam edeceğimizi belirtiyor. İnşallah Rahman bugünkü dersimizi hitap erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.